Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber maddenin tanecik yapısı adlı deneyimizi gerçekleştireceğiz. Bu deney için 3 tane şırınga, ben taş kullandım ama isteyen boncuk veya benzeri şeyler kullanabilir ve su kullanacağız. İlk başta gaz olan havayı dolduruyorum. Doldurdum. Ve su, yani sıvı olarak su dolduracağım. Hemen dolduruyorum. Doldurdum. Ve katı olarak da taş veya siz boncuk olarak kullanabilirsiniz. Boncuk, onu da hemen doldurup geliyorum. Evet arkadaşlar, taşımı da doldurdum. Şimdi baktığımızda havaya baktığımızda havanın çubuğu oynuyor. Demek ki hava sıkıştırılabilir. Taşa baktığımızda taş oynamıyor. Demek ki katı madde sıkıştırılamaz. Ve suya da baktığımızda su da oynamıyor. Demek ki su da sıkıştırılamaz. Yani tek sıkıştırılabilen gaz, yani havadır.